Selam arkadaşlar, ben A G Tuna arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar em, em, burada civcivler var.
Anne ne yapıyorsun anne? Dondu dondu.
Mesela bir tanesini al, eline koy, kameraya doğru göster.
Arkadaşlar.
Flaşı kapatalım. Bak bize bak, buradan bak, kendisi baksın. Evet arkadaşlar, lütfen bu videoya abone olun. Arkadaşlar şu civciv için bir abone olun. Pek evet arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü daha doldu.
Bu civcivleri pek hemen sevmiyoruz çünkü daha, ama benimki yok.
Tuna ezildi. Ezildi mi? Bak şu.
E, ezilmez ezilmez. Ha lan biri burada kanadın altına girmiş. Ha bu benimki mi? Hadi sen tavuksun, otur üstüne. Yumurta yaptı.
Vurma. Vuruyor.
Vuruyor.
Vuruyor Tuna. Kıt kıt yaptı.
Bizi herkesin, herkes, her tavuk guluk vurur değil mi? Lan civciv.
Acıyor.
Tamam üşüdü arkadaşlar. Pek şey yapmayalım. Guluyu kaldırasacağım mı?
Hayır o kaldırma. Şuraya koyak mı?
Gulu mu? Kaldır o zaman.
Ben kaldıramam. Ver kamerayı.
Tamam sen böyle kamerayı çek.
Kamera.
Ben kaldırayım.
Ama her gün bakmayacağız.
Lan altında kanadın eh, içinden çıktı. Ha benimki kanadın altına girmiş. Mesela şuraya bak.
Dur Tunan kaçacak. Çok kızdı Tunan.
Tamam. Tamam mesela şuraya bak. <laughs>
Tamam Tunan çok kızdı. Al şunu. Hadi kaldır.
Lan
Tunan kaldır, çok kızdı. Tunan.
bir civciv daha çıkıyor.
Tunan.
Tamam. Ha, tamam. Tamam sen onu koy.
Kızdı kızdı. Ben koyamam. Acıtırım ben.
Arkadaşlar nasıl civcivler? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Hepsi üst üste yatsın.
Tunan al. Tunan al. Sen al. Tunan sen al.
Tamam hepsi üst üste yatsın koyacağız.
Ver kamerayı.
Tamam hepsi üst üste yatsın.
Kamerayı ver. Kamerayı ver.
Tamam gel. Tamam gel gel kamerayı al.
Tunan öldü öldü kuş. Ben ye kuş evde civciv evde kuş.
Kuş mu? Arkadaşlar kanadın altında daha yok. Hadi bakayım. Mesela buraya çek koyalım. Ve civcivleri de altına girsin. Bazıları şöyle üste girsin. <laughs> Bak.
Hayır yapma, daha çok şey alta koy, bu yeni doğdu.
Tam düşecek o düşecek. Bak kanadın altına koyalım.
Ne? Ha onu yeni doğdu bu. Ne? Ötüyor.
<laughs> Eziyor mu? <laughs> Ezdim mi Beyza?
Tamam hadi soğuk çıktı.
Tamam. Ha, gir altına. <clears throat> Girdi mi?
Girdi.
Kafasını çıkarıyor bak. Değil mi? Bu senin değil mi?
Tamam. Evet bu benim arkadaşlar.
Sev onu.
Sarı benim.
Bu da tavuk da senin. Bak benimkinin altına girmiyor bazıları değil mi?
Hadi boş ver. Hadi kapat.
Altına koymazsak ölür. Tamam.
Ay bu da
Elledin mi?
Hello. Kuş zannettim.
Arkadaşlar neyse video bu kadardı. Kanalıma abone like yapmayı unutmayın. Civcivler için bir like istiyoruz değil mi?
Evet.
Neyse. Burada saçıma kına yaptım.
Tuna kapat. Tuna kapat.
Neyse. Evet kapatalım. Kanalıma abone like yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay.